Break away, forget your sober case. Stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway. And cancel the cruise control. Switch it in the manual. Don't you wanna feel right?
Arkadaşlar orkinosları yemledik, balıkları gördük. Gördüğünüz gibi kemerimi kuşandım. Takım hazır, heyecan dorukta. Biraz stretching yapmam lazım ya, şöyle kolları falan. Fikret abimiz yemi hazırladı. Çok heyecanlıyım. Abi küçükten girme seçme şansımız var mı? Şöyle kırk elli kilolukları.
Ee, ilk atışlarda genelde yüzüstü geliyor.
Yani büyük mü geliyor, küçük mü geliyor?
Büyükler geliyor. Daha ufaklar toplanmadı. Yemlemeye yeni başladık.
Neyse hadi bakalım arkadaşlar.
Şöyle biraz sağlam bir eziyet
Beni tutun, denize uçmayayım.
Aynen.
sizi bekliyor. Hazırsanız.
Aynen, sağlam bir eziyet. Şöyle bel eklemlerinde şöyle kaymalar varsa onları oturtacağız ya da hepten dağıtacağız.
Hazır olunca haber verin. Yüzüstü nasıl oluyor?
Hadi bakalım. Hadi bismillah. Heyecan dorukta. Yemlerimiz suya batıyor.
İpi takip edebiliriz. Bakın ipi bir anda gidecek zaten şimdi.
Ay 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 ay. Of, gördüm balığı, gördüm.
Evet, aldı, aldı.
Aldı.
Aldı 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 aldı.
Sakin, sakin.
Hoppa. Hadi be.
Tamam.
Direkt kopardı.
Normal. Çek. Çok normal.
Neyi kopardı?
Ya çıktı ya koptu. Circle ya. İçerisinde bir tane daha yakalarız.
Allah'ın izniyle. Evet.
Tamam.
İğnemiz geldi. Evet, circle iğne olduğu için oturmamış arkadaşlar.
Aynen, batması biraz zor oluyor.
Çünkü bu sadece yanağın kenarına takılıyor.
Alayım bir yem.
Yani hayvanı da salmamız için bize avantaj sağlıyor. Gırtlağına kadar yutamıyor. Sadece ve sadece yanağının kenarına takılıyor. Uf, kaptana bak nasıl taktı ya iki saniyede. Ya yemin ederim var ya, o kadar heyecanlı bir iş ki. Çok keyifli, çok. Eziyet kısmı birazdan başlıyor diyorsun abi.
Tabii tabii. beş sene belki.
Önceden çok bilen yoktu. Balık da bu kadar çok değildi değil mi abi?
Ee, yani şey yapmıyorduk, ilgilenmiyorduk. Kırmızı peşinde geziyorduk.
Evet, Fikret abi Türkiye'nin herkes tarafından kabul ediliyor.
Kraliçe.
Ben aksini iddia eden görmedim. En iyi kırmızı balık avcılarından biri. En iyisi diyen çok kişi duydum.
Aldı.
Evet, aldı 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 aldı.
Aldı.
Allah.
Dur dur. Biraz gitsin. Of. Dur, dur, sorun değil. Sorun değil.
Tamam.
Tamam abi. Şimdi sen de iş. Haydi bakalım.
Evet. Başlayayım mı hemen dövüşmeye?
Başla abi.
Evet. Oo.
Oo maşallah.
Biraz dur.
Hadi be. Oo. Oo. Dövüşüyorum. Of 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 of.
Bir süre sakin olacaksın. Tamam.
Tamam.
Tamam, bir şey.
Oo.
Vites küçültelim. Yukarı gidiyor. Burada.
Aynen, şu an boşuna almam lazım.
Evet. Buradaki her renk on metre. Hani balığınızın anlayabilmeniz için.
<laughs> Ah. Hop. Pompalıyorum abi.
Vites düşürebiliriz.
O iş sende abi.
Basma. Çevir bir saniye. Tamam.
Yani ne oluyor? Devri düşüyorduk. Tamam.
Bu
Kakıçla da tekneye değmesini engellemeye çalışıyorum.
Evet evet aynen.
küçük mü büyük mü?
Bence küçük.
Tahminimce altmış kilo.
Aynen.
Çok güzel o zaman.
Hop bismillah.
Yine de belli olmaz Orkinos. Hani biraz mücadele etsin bakalım.
En büyük kaç kiloydu yakaladığın kaptan?
iki yüz otuz kilo civarındaydı.
Hay maşallah.
Maşallah, maşallah.
Oo <laughs> arkadaşlar bu ne ya? Kapak resmi çek abi.
Az güzel.
Burada önemli olan abi dengede durabilmek değil mi?
Hiç sıkıntı yok.
Hoppa. Bakın arkadaşlar, dizlerimle şu şekilde kaldırıp indirirken boşuna alıyorum.
Benim
Hop. Pompala, boşuna al. Bu şekilde. Şu an full strike mı abi?
Hayır hayır. sekiz yüz dokuz kilo verdik.
Allah Allah, çok rahat geliyor.
Yoruldun mu?
Yok, yorulmadım.
Ama söylediğim gibi güzel.
Aynen. Bir dahaki balık sende Tansel abi.
Release yapabileceğimiz bir balık.
İnşallah.
Nasıl?
Bakalım geçiyor.
Muhtemelen salacağız bu balığı.
Aynen.
Ağzında iki iğneler iki hafta gibi bir zamanda düşüyor. Onu çok soruyorlar.
Öyle mi? Evet. Yani koparsa ağzında kal. Ha, kesip mi salacağız?
Evet.
Çıkarmayacağız mı?
Hayır, çıkartırsak yaralıyoruz. Yani çıkartmamak daha iyi.
Değil mi? Çıkartırsan çok yoruluyor balık.
E tabi.
O onun dudağının kenarında piercing gibi kalıyor.
Bir, tabi biz de takıyoruz piercing küpe.
Evet, balık gözüktü.
Gözlüklü mü?
Gördüm.
Savaş. Ben sözümü söylerim abi burada.
İşte budur be, işte budur. Öyle miydi? Aldık be arkadaşlar.
Arkadaşlar şuna bakın be. Şuna bakın be.
Nedir abi, kilo elli kilo mu?
Anca öyle.
Oh, süpersin sen be. Hey maşallah.
Oo. Fotoğraf çektiğimiz alma ihtimalimiz yok mu?
Yok.
Yorup burada.
Yok. Şimdi bir balık alacağız. Çek iki tur daha.
Ee, iğneyi keseceğiz ağzında. Kısa sürede düşüyor yine dediğimiz gibi.
Gidişini de çekip.
Çak kaptan çak. Harika. Evet arkadaşlar, sıra Tansel abi de yemimizi gönderdik. Heyecanlı mısın abi?
Sorma Savaş.
Bütün mü attın yemi?
İnanılmaz.
Evet attım.
Beraber Antalya'nın en büyük kuzularını yakaladık. En büyükleri olmasa da kaç, on altı buçuk kilo mu çektik en büyük senle?
E, en en ağırı on altı buçuk kiloydu.
Evet, şimdi birazdan elli kiloluk, yüz kiloluk bir balığa hazır ol.
Biraz geri gidebilirsin.
Evet.
Aldı. Aldı mı?
Aldı. Adam arkadan balığın aldığını gördü ya.
Allah be! Sıkıntı yok. Dur, zorlama zorlama. Zorlama. Zorlama girdi. Biraz gitsin. Tamam çevirme.
<laughs> Çevirmiyorum.
Savaş. Arkadan tut böyle.
Dengede durmak mesele hakikaten.
Dengesi kaçmasın şuradan.
Aha, tamam. Ben arkadan tutuyorum abi. Destekledim seni. Sıkıntı yok.
Tamam boş, alın boşluğunu yavaş.
Sarayım mı?
Sarın. İzin verdiği sürece. Balık geri geldi.
Profesör Tansel abimiz.
Ah, arkadaşlar.
Tekneyi döndürüyor şu an.
Balıkçı Akademisi YouTube kanalı. Destekleyelim mi arkadaşlar?
Of.
Kamışı mümkün olduğu kadar düz tutmaya çalışıp
Hı.
Hah.
Yan yatmasın.
Birazcık daha dönün o yana.
Sar sar sar, boşuna al, boşuna al. Sana yüzdü, sana yüzdü.
Ah, yukarı mı yüzüyor?
Evet evet hızlı size şansınıza.
Hızlı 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 hızlı.
Size geliyor.
Birazdan ben seni tutayım da.
Arkadaşlar bu nedir ya? Hayır, hiç aksiyon yok.
Ha, birazdan göreceksin sen aksiyonun kralını gösterecek
Aksiyon yok.
Vereyim mi?
birazdan sana.
Minkota mı durdu?
Başlıyor mu?
Hayır hayır, çalışıyor.
Oh.
Al abi boşuna. Vay be.
Minkota çalışıyor. Akıntı ters yöne, ondan arkaya attı.
Tamam
Of. Çok, çok muhteşem bir güç.
Şöyle dön, şöyle dön, şöyle dön.
İnanılmaz güçlü.
Aynen. E ben seni tutmuyorum artık ya.
İnanılmaz. Tutma tutma, gerek yok.
Aynen.
İnanılmaz güçlü Savaş. Böyle, böyle bir güç yok.
Bu, bu daha büyük canım.
Bunu artık güzel boysa alıkoyarız. Süper. Aa, balığı gördüm, gördüm.
Arkadaşlar.
Abi boştakine bak onu. Ha, yemleri yiyor.
Öldüm.
Çok güzelsin be sen. Çok güzelsin ya. Daha büyük. Oo evet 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 evet. Oo. Maşallah.
Veli al bakalım.
Monster. Ben de vurabilirim isterseniz.
Al bakıcı.
Ohohoho. Tansel abi tuttum seni.
Allah. Kaybederiz vallahi.
Allah! Allah! Tamam, tutuyorum, tutuyorum.
Of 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 of.
Eline dikkat et.
Ket bir şey bu ya.
Bu ne be? Savaş tut beni arkadan.
Denize gidiyordun, denize.
Oh.
Geliyor, yukarı basıyor.
Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu.
Bir tur daha.
Bir tur daha. Bir dahaki dönüşte. Bir dahaki dönüşte.
Savaş tut. Öldüm, öldüm, öldüm.
Adamsın be. İşte bu, işte bu. Arkadaşlar kaptanlarımızdan Veli Kaptan, Veli Yılmaz.
Denize nasıl uçar?
Namı diğer e, denizlerin efendisi Instagram'da.
Bugün için
Kaptan dipte çok iri balıklar var dedi. Genelde ufak balıklar elli altmış yetmiş kiloluk balıklar yüzeyden vuruyor, hemen alıyor. Eğer böyle şu anki gibi iki üç dakika vurmadıysa, eğer yem dibe indiyse durum sıkıntılı.
durmayın.
Arkama geçsin birisi.
Veli hoşça kal. Kendine iyi bak.
Veli seni seviyorduk kardeşim ya. Gerçekten iyi insandın.
Şuraya çıksana küpeşteye bak, bir şey diyeceğim.
Hakkını helal ediyor musun?
Helal olsun. Hadi bakalım.
Bizden de, bizden yana da helal olsun.
Görmedim ben.
Arkadaşlar tekrar indiriyoruz. Çok derine indi. Büyük balık gelsin istemiyoruz. Ee, vurmadı yani, o yüzden topladık. Şimdi yemledik. Ee, balıkları gördük. Evet, geç, geçtiğini gördüm.
Veli ne yapıyorsun? Kalamayla sen oynamayacaksın abi.
Balığın geçtiğini gördüm. Her an vurabilir. Oo, nasıl geçti?
Al.
Bir tane yem kaldı. Bizim kim o? O gördüğümüz.
Al.
Galiba o gördüğümüz bizimki.
Aldı.
Oo. Abi geç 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 arkama geç arkama geç arkama geç.
Var ya bak. Batacak ya. Veli dik dur, dik dur.
Heh, gitti. Gitti.
Arkadaşlar çok şükür avımızı sonlandırdık. Onlarca balık vuruşu aldık. Ee, kaptanımız sağ olsun bu konuda çok tecrübeli ve kendine de aşırı güveniyor. Ee, neredeyse her olta indirdiğimizde vuruş aldık değil mi abi?
Evet.
Dediğim gibi. Sonra balık devam ederken de avımızı sonlandırdık. Ben burada öncelikle Fikret kaptanıma ve Veli kaptanıma çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Alaçatı'da gerçekten bu işi arkadaşlar yalayıp yutmuşlar.
Biz de teşekkür ederiz.
Kaptanım sözü sana bırakıyorum.
Söyleyecek bir şey yok. Gittik işte balığımızı aldık geldik. Güzel bir günde. Bu kadar.
Bu kadar mütevazı bir insan olabilir mi ya?
Ne diyeyim? <laughs> Ne söyleyeyim?
Abi ben bu, bu balıkları ben yakalasam bizim orada. Oho destan yazarım. Maşallah daim olsun diyelim ya.
İnşallah.
Ee, arkadaşlar şu güzel avlara, bu kadar emeğe ve kameramanın Serhat abi için bir like atar mıyız? Abone olur muyuz? Oltanızdan trofeler eksik olmasın. Allah'a emanet, görüşmek üzere.